Yılbaşı geliyor.
Merhaba Mira. Ne yapıyorsun?
Yılbaşı ağacı yapıyorum.
Yeni yıl yaklaşıyor. Doğru. Bakayım. Ağacın çok güzel olmuş. Başka ne çizeceksin?
Bir çizgi filmde kurabiye adam görmüştüm. Onu da çizeceğim.
Kurabiye adam. Hatırlayamadım. Bir çiz bakalım.
Gözleri, ağzı. İşte bundan bahsediyorum.
Bakayım. Aa, <laughs> hatırladım. Yeni yılda yapılan kurabiye. Zencefilli kurabiye. Yapalım mı, ne dersin?
Yaşasın! Yapalım!
Tamam. Sen boyalarını kaldır, ben de malzemeleri getireyim.
Tamam.
İşte malzemeler burada. Yumurta, zencefil, tarçın, adam şeklinde kalıp, un ve şeker. Bütün malzemeleri karıştıracağız.
Hazır mı Sevcan?
Neredeyse hazır. Hamuru birazcık daha yumuşatmamız lazım. Sen de yapmak ister misin? Merdane ile açalım.
Ben de hamur açacağım.
Al bakalım.
Oy. Ay.
Aferin, çok güzel açtın. Haydi sen adam şeklini yap. Ben de resimde çizdiğin gibi çam ağacı yapayım.
<laughs> Hop. <laughs> İşte oldu.
Ben de çam ağacını yapayım.
Hadi süsleyelim.
Önce fırında biraz pişmesi lazım. Sonra süsleyeceğiz. Hemen geliyorum. Hah, oldu. Mis gibi koktu.
Yaşasın, pişti.
Evet, şimdi süsleyebiliriz. Bunları kaldıralım. Al bakalım. Çam ağacının birini ben, birini sen süslersin, olur mu?
Olur. Ben üstüne elbise yapacağım.
Benim çam ağacım hazır. Aa, çok güzel yapmışsın. Tabakları değiştirelim. Hadi bakalım ağacı da süsle. İşte hazır.
Aa, çok güzel olmuş. Tıpkı çizgi filmdeki gibi.
Senin ağacın da çok güzel olmuş. Çorap yapmışsın. Şeker yapmışsın. Baston şeker. Hey, bu da gül galiba. Yıldızın da var. Süper.
Çok güzel olmuş. Siz de evde deneyebilirsiniz. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Görüşürüz. İyi yıllar.